Merhabalar, kanalıma ve evime hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı, güzel bir gün diliyorum. Bugün günlerden pazar, hepinize huzurlu, mutlu pazarlar diliyorum inşallah. Havanız nasıl, keyfiniz nasıl? İnşallah iyidir. Hem havanız da iyidir hem de keyfiniz de yerindedir. Afiyettesiniz inşallah. Bizlere soracak olursanız bizim havamızda çok şükür e, güzel fakat esiyor. Güneşimiz var ama esiyor. E, çise de atıyor. Değişik havamız var yani. Dünkü gibi havamız yok. Keyfimiz yerinde ama çok şükür. E, Allah hepimize afiyet versin ki e, huzur versin inşallah. Kahve ile sizlere merhaba demek istedim. Bugün ben yemek yapmayı düşünmüyorum. Belki ilerleyen saatlerde bir şeyler pişirebilirim. Ama elektriklerimiz yok. Elektriklere güvenemiyorum. İkide bir kesilip duruyor. Önce yine kesildi elektriklerimiz. O yüzden elektriklere güvenip bir şey yapamam bugün. Yapmak istemiyorum. Zaten hafta sonları pek yemek e, türü bir şeyler yemiyoruz. Hep aparatif türü şeyler, e, çocuklar olsun, eşim olsun hep e, aparatif türü şeyler istiyorlar. Belki e, bilmiyorum ne yaparım ne ederim. Şu anda hiçbir fikrim yok. Onların isteğine bağlı. E, artık onlar ne isterlerse onu pişireceğim, onu yapacağım. Ve yaparken de sizlerle birlikte yaparım inşallah. Ben şimdi kahveleri içeriye götüreyim. Eşim, çocuklarım ve annemle birlikte oturup afiyetle kahvelerimizi içelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bakın havamız çok güzel. Annemler terasa çıktılar. Bazı boya işleri vardı. Eşimin işleri yapıyor eşim. Ee, annem de yanında oturmuş. Ee, çocuklar da dışarı çıktılar. Top oynuyorlar. O kadar güzel havamız var ki arkadaşlar. Kamerayı çevireyim, sizlere çocuklara göstereyim. Malum bugün hafta sonu olduğu için dışarı çıkma yasağı var. Zaten dışarı çıkma yasağı olmasa bile çocuklar korkudan, bu koronadan dolayı pek dışarı çıkmıyorlar.
E, hafta içi canlı dersleri oluyor zaten. Akşama iki, iki buçuk, üçe kadar sürüyor. E, o saatten sonra da güneş gitmiş oluyor, soğuk gelmiş oluyor. O yüzden dışarıda çıkmak istemiyorlar. Bugün hafta sonu, bugün pazar olduğu için ve dersler de olmadığı için e, bari kapının önüne çıkıp top oynayalım diye söylediler. Öyle çıktılar, top oynuyorlar. Normalde İbrahim zaten topçu. Futbol okuluna gidiyordu ilkokul birinci sınıftan beri. Futbol okulu kapandığı için gidemedi, evde kaldı. Böyle hava güzel olduğu zaman fırsat buldukça kapıya çıkıp kapıda kardeşiyle beraber top oynuyor. O şekilde stresini atmaya çalışıyor. Allah'ım inşallah bu korona illetinden bir an önce kurtuluruz. Normal hayata döneriz inşallah. Havamız o kadar güzel ki. Sabah hava e, esiyordu. Yani güneşimiz vardı ama esiyordu. Bayağı bir soğuktu. Çamaşır asarken falan üşüdüm. Öğleden sonra havamız düzeldi. Gayet güzel oldu. Dün e, buradaki televizyon e, kurulacak yerlerini falan ayarladı eşim. Teras katın. Şu e, balkondaki e, prize televizyon anteni falan çekti. Onunla uğraştı bütün gün. Hem buraya e, çekti hem de oturma odasına çekti. Onunla uğraştı arkadaşlar. Çocuklar da karnelerini aldılar. Ee, yalnız İbrahim'in daha bütün öğretmenlerin notlarına girmemiş. Dönem sonu ortalaması daha belli değil. Şu anda seksen ikide duruyor. Birkaç öğretmenin notları girdiği zaman tamamen e, puanı ortaya çıkmış olacak. Bu arada İbrahim dokuzuncu sınıfa gidiyor. Mert Kerim de sekizinci sınıfa gidiyor. Bu sene Mert Kerim'in L G S sınavı var. İbrahim'den geçen sene çok şükür o heyecanı, o stresi yaşadık. Hem de pandemi yeni başlamıştı. İkinci dönem hiç okula gidemedi. Sürekli evde kaldılar. Bayağı bir stres yaşadı çocuk. Yani hepimiz yaşadık ama çocuklarımız çok etkilendi. Evde doğru düzgün, e, ders çalışamadı, canı sıkıldı. Can sıkıntısından ne yapacağını bilemedi. Çünkü hiç alışmış değildi evde kalmaya. E, İbrahim çok aktif bir çocuktur. Hiç evde kalmaya tahammül edemez. Futbol okuluna da gidiyordu. O yüzden, e, futbol okulundan geldiği zaman Eğer akşama e, çok varsa ve yemek de hazır değilse hiç içeri girme, futbol sahasına gidip orada top oynamaya devam ederdi. Birden e, pandemi olunca ve birden eve evde kalınca çocuğun bayağı bir canı sıkıldı. Allah o günleri bir daha yaşatmasın. En azından şimdi kapı bacaya çıkabiliyoruz. Biraz da olsa hafiflemiş durumda. Allah'ım inşallah daha iyi olur. Tamamen biter ve normal hayata döneriz inşallah. Yine de İbrahim güzel puan aldı ve dediği liseye yerleşti çok şükür. Oldu. İki hafta içinde dört gün gitmiş oldu. Yani yeni okulunu bile doyasıya okuyamadı, eğitimini alamadı. İnşallah ikinci dönemde yüz yüze açılacakmış diyorlar da. Bakalım hayırlısıyla inşallah şu pandemi de tamamen biter ve e, okullar açılır. Eğer okullar açılırsa benim sınavlarım da yüz yüze olur. Artık yoruldular herhalde, içeri giriyorlar. <laughs> Bıraktılar. Bu arada benim sınavlarım başladı. Dün başladı. Üç gün vermişler sınav süresini. Dün başladı. Dün, bugün ve yarın. Yarın gece on ikiye kadar son. Daha girmedim hiçbir derse. Bakalım belki bu akşam girerim. Gündüz çok yoğun oluyor. Ee, sistem kabul etmiyor. Bir iki defa denedim, giremedim. Akşama girerim diye düşünüyorum. Ne oldu İbrahim? Yoruldun mu?
Su molası.
Su molası. Kardeşin mi çıktı eve?
Evet, ben beş tane attım, o iki tane attı, mola verdi.
He.
Arkadaşlar bakar mısınız havanın güzelliğine? Mutfaktaki pufu da buraya getirdim. Şöyle masamı da hazırladım. Şimdi annemi, eşimi de çağıracağım yukarıdan. Nasıl havaya? Bu arada camlar da bayağı bir pislenmiş. Yarın eğer hava güzelse camları da sileyim. İçten sildim ama dıştan kaldı. Dışarısını da yarın sileyim. Havanın işi belli olmuyor. Siliyorum. Sildikten sonra yağmur yağıyor. Şimdi çaylarımı dökeyim. Ondan sonra da annemleri de çağırdıktan sonra afiyetle oturup bu güneşin keyfini çıkartalım inşallah. Bizlere afiyet olsun. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bizler bugünü güzel değerlendirdiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bugün havamız çok güzeldi. İşler her zaman olur, hiç bitmez hatta işler. Önemli olan güzel havayı sevdiklerinle güzel bir şekilde değerlendirebilmek. Bugün biz de aynı şekilde e, havayı güzel görünce hemen e, çok çok bir şeyler de olmasa bile yine de sevdiklerimle beraber hemen balkonda e, masayı açtım, çayı da demledim ve oturduk. E, çay keyfi yaptık hep beraber. Eşim, çocuklarım, annemle beraber. Önemli olan da odur zaten, sevdiklerimizle güzel vakit geçirebilmektir diye düşünüyorum. Şimdi geldim, ütü yapacağım arkadaşlar. Ütü yapmaya başlayacağım. Bu arada ben yatak odamdayım. Çünkü ütü masam benim yatak odamda. Diğer odalar dolu olduğu için orada rahat çekemem diye orada e, çekmek istemedim. Şimdi ütü yapmaya başlayacağım dediğim gibi. Bu arkamdakiler de kitaplarım. Kitaplığım şu. Bunların hepsi benim kitaplarım, defterlerim.
Ütü yaptıktan sonra da sınava gireceğim arkadaşlar. Sınavlarım başladı bugün demiştim. E, dün başladı. Dün giremedim. Bugün gireceğim Allah nasip ederse. Bugün fırsat bulamadım. Bugün giremedim. Şimdi ütü yaptıktan sonra hemen e, gireceğim inşallah. Online olacak zaten sınavım. Telefondan iki dakikaya gireceğim hemen. Bana dua edin arkadaşlar. İnşallah güzel geçer. İnşallah e, güzel notlar alırım da derslerimi veririm inşallah. Bir sürü ütüm var. Şurada. Bunlar eşimin iş pantolonları. Bunlar da normal ütülenecekler. Benim pantolonumla e, üstünden giydiğim tuniğim. Bu arada arkamdakiler de resimler. Yeğenlerim. Şu e, üç tane çocuk olan yeğenlerim. Borçka'daki memleketteki ablamın çocukları. Yıldız içindeki resim İbrahim benim büyük oğlumun küçüklük resmi. E, mavi olan resimde C D'nin içinde de İbrahim e, ilkokula gidiyordu. Sanırım ilkokul birinci sınıfa gidiyordu. O zaman e, öğretmeni istemişti. İbrahim'le ben. Müsait bir zamanda e, bu odayı sizlere detaylı bir şekilde çekerim arkadaşlar. Şu anda çekemem. Dediğim gibi hemen ütüye başlayacağım. Ütü yaptıktan sonra hemen sınavıma gireceğim. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Bugün videom bayağı bir uzun olacağını düşünüyorum. İnşallah sıkılmadan seyredersiniz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma like atmanızı ve güzel yorumlarınızı rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.